Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim ve tekrardan uzun zamandan sonra kutu açılımı yapıyoruz. Elimde böyle bir kutu var. Zaten başka da ne olduğunu belki görmüşsünüzdür, belki görmemişsinizdir. Bugün elimde bir kulaklık var arkadaşlar. Bu kulaklığı inceleyeceğiz. BlitzWolf'un bir kulaklığı. Aslında bunu ben kendim almıştım. Videosunu falan çekmek yoktu aklımda. Sonra dedim video çekeyim. Hem Çin'den ürün alış videosu gibi bir şey olur. Yani kutu açılımları biliyorsunuz özlendi. Böyle bir şey de olur diye aldım arkadaşlar bunu. Başlamadan önce şu like atmayı ve belki bu video izlenir diye düşünüyorum. Videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı ve aboneyseniz de en önemli kısım bildirimleri açmayı unutmayın. Ama zaten açık diyorsanız yalan söylüyorsunuz ya da YouTube yalan söylüyor. Çünkü bildirim gitmiyor kimseye arkadaşlar. Bir açık kaparsanız bildirimleri çok güzel olur. Açık kapatırken böyle kapalı unutursunuz, bir de hepten gider, kanal ölür yani. Bu yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada sesi şuradan alıyorum. İnşallah teknik bir arıza olmaz. Başladık artık ya. Şimdi bunu nereden aldım arkadaşlar? Banggood üzerinden aldım. Fiyatı 144 liraydı arkadaşlar ve açıklama kısmında linki var. Detaylarına falan bakabilirsiniz. Sponsorluk ya da başka bir şey değil. Artık sponsorum yok arkadaşlar. Kendi kendime ne alırsam onu açıyorum. Buradan sponsorlara duyurulur yani ne gönderirsiniz açabilirim. Burada ürünümüz var. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden açalım. Çin'den gelen bıçağımızla birlikte şöyle. Bu arada kaç günde geldi diye soracak olursanız bir aya yakın sürdü arkadaşlar. Türkiye'ye gelmesi çok uzun sürmedi. Yani 20 gün falan sürdü ama PTT'de nedense bekletiyorlardı. Gitmesem orada da yani müzeye koyacaklardı bunu. Yoğunmuş PTT ve göndermediler. Gidip kendim aldım. Bu PTT'ci için. Bu yurt dışı gemisini ya da uçağını süren kişi için. Tamam. Açalım bakalım bizi ne bekliyor arkadaşlar. Açtım. Ekstra korumamız var şurada. Şu ekstra korumamızı da çıkarıyoruz. Görüyorsunuz ekstra koruma. Tamam, o da gitti. Ve kutumuz burada. Çok ciks durmuyor mu? Dışı şöyle jelatin kaplı. Onu da sökeceğiz şimdi. İnşallah kutuya zarar vermeden sökeriz. BlitzWolf marka arkadaşlar. Daha önce benim kullandığım bir marka. Bakın hatta. Burada hoparlöründen tutun kulaklığına kadar bunlar hep BlitzWolf. BlitzWolf. Bunun markası yazmıyor herhalde. Bu da yazıyor. Bilmiyorum gördünüz mü? Yani BlitzWolf sağlam bir marka. Bunu başta söyleyeyim. İsterseniz bunu da açalım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada kulaklığımız açınca söyleyeyim detayları. Bozuk bu. Şuradan yırtıyorum. Lan bıçak ne boş iş ya. Ben bunları elimle açıyordum daha önce. Beni modern modern şeylere alıştırdı. Bu arada ilk kez aldığım bir ürün değil. Bunu söyleyeyim.
İçinden bir tane bu çıktı. Düşen şey neymiş? Tamam, bunu salla. Bakalım başka ne çıkıyor içinden. Bir tane daha kağıt çıkıyor. Bu kağıtta da user manual yazıyor with mikrofon. Bu arada kulaklığımız mikrofonlu arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim. Odaklar mısın? Evet. Kulaklığımızda mikrofonumuz var. Yani açınca göstereceğim, zaten göreceksiniz. Ve bir tane daha kağıt çıkıyor. Tamam, o da uçtu. Ve bizi böyle bir şey karşılıyor arkadaşlar. Böyle bir kutu. Bence gayet cool. Yani Xiaomi kadar beğendiğim bir üründür arkadaşlar. Hem kutuları hem de ürünleri açısından, tasarım açısından BlitzWolf başarılı buluyorum. Bu çıkmıyor. Yapıştırmışlar. Arkadaşlar sıfır ayakkabı gibi kokuyor. Hani ayakkabı kutusu oluyor ya, aynı öyle kokuyor. Nedenini bilmiyorum ama öyle bir koku aldım. Asıl ürünümüz burada. Onca şey açtık. Etraf bayağı bir şey oldu ama asıl ürünümüz burada. Şurada lastiğini bile yapmışlar adamlar. Şöyle bakalım ne çıkacak. Ejderha çıkacak. <laughs> Kulaklık çıkacak tabii ki. Açıyoruz. Önce siz görün diyeceğim de ben de kameradan görüyorum yani, o kadar salak değilim. <laughs> Şöyle ne çıktı? Ya bana odaklamasana. Heh. Burada kulaklığımız. Burada da silikonları var, yedek petleri var ve kutuda tasarımı bu şekilde. İsterseniz kulaklığınızı bu kutuda taşıyabilirsiniz. Güzel düşünülmüş bir şey. Burada bir çift büyük boy, bir çift de küçük boy var arkadaşlar. Orta boyda şu an bunda takılı ve kulaklığımıza bakalım yakından. Şöyle bir aparat yapmışlar. Şunu bir açalım. İsterseniz kulaklığınızı bununla bağlayabilirsiniz. Tamam. Şurada ne yazıyor? BlitzWolf. Evet, kulaklığımız burada. Şimdi bu arada şu jack girişi için bir şey göstereyim size. Görüyorsunuz kaç tane çizgi var? 1, 2, 3 tane siyah çizgi var bakayım. Evet. Siyah çizgilerden 3 tane var arkadaşlar. Bunun anlamı mikrofonun olması. Eğer 2 tane olursa sadece kulaklık görev görür. Ama 3 tane olursa bu mikrofon ve kulaklık görev görüyor arkadaşlar. Yani 3 tane olunca mikrofon da dahil oluyor. Bu mikrofonun olduğu için böyle. Bu arada şuna 24 kran mı kron mu ne bir şey altın varmış sözde, öyle diyor sitesinde falan, öyle diyor. Altınlı bir şeyler var. Ben bunu olmadı bozdurur satarım. Bu arada kulaklığımız hibrit arkadaşlar. Hibrit ne demek? Birden fazla driver'ı olan, sürücüsü olan kulaklık demek. Yani birden fazla, yani iki tane hoparlör var içinde. Yani farklı yerlere konumlandırılmış hoparlörler var ve sesi daha iyi algılayabiliyorsunuz. Yani içinde iki tane hoparlör var, öyle düşünün. İki farklı yerde hoparlör var ikisinin de. Daha iyi sesi algılayabiliyorsunuz. Şimdi testine geleceğiz arkadaşlar. Hem mikrofon testini yapacağız hem de şey testini. Bu arada şöyle bir kez daha yakından göstereyim. Sağ sol nasıl oluyor diye soracak olabilirsiniz. Şu sağ arkadaşlar. Şurada right yazıyor. R harfi var. Şurada da Şunda da left yazıyor. Yani right left. Şu şekilde. Ve kulakta da duruyor. Abo sesimi duymuyorum lan. Ana çok iyi. Kulakta duruyor arkadaşlar. Kulakta durmasında bir sıkıntı yok. Bu arada kendi sesimi duyamıyorum takınca. Taktım silikonlu abo duyulmuyor. Beni duyuyorsunuz mu? Duyuyorsunuz mu beni? Ha, e, bu. Sesim çıkmıyor lan. Aa, vallahi yalıtımı çok güzel arkadaşlar. Ben buna bir ses testi yapayım isterseniz. Bir dinleyeceğim arkadaşlar. Üst düzey kulaklarımla bunlarla bakalım ne kadar algılayabileceğim. Şöyle bir takalım. Şuraya takacağım. Arkadaşlar bilgisayara taktım, dinliyorum. Arkadaşlar muazzam bir şey değil mi? Uzun zamandır yani böyle kaliteli bir kulaktan dinlemiyordum. Ve gerçekten müthiş. Yani ses kalitesini nasıl aktarayım? Yani duyduğunuz şeyi kelimelerle anlatamazsınız. Böyle bir şey var yani. Desibelini şeyini falan anlatamam ama gerçekten muazzam. Bas konusunda da baslı bir şarkıda dinledim. Tizli bir şarkıda da ikisinde de muhteşem. Ses seviyesi oldukça yüksek. Gerçekten muazzam. Verdiğiniz... Beni çağırıyorlar herhalde dışarıya. Arkadaşlar vereceğiniz parayı sonuna kadar hak eden bir kulaklık. İsterseniz buna ses testi de yapalım. Yani mikrofon testi de yapalım. Gerçekten muazzam. Bu arada şurayı göstermeyi unuttum. Şurada mikrofon girişi var, tamam mı? Mikrofon. Şurada da ses açma, kapama, durdurma var. İki kere basarsanız buna arda arda böyle şarkıyı geçiyor diğer şarkıya. Bir kere basınca duruyor, başlatıyor, kısıyor, artırıyor. Şu parça hareketli. Böyle. Yani isterseniz buraya kadar ayrılıyor. İsterseniz şöyle çekebiliyorsunuz. Bu size kalmış. Telefonuma takayım. Şu anki sesi buradan aldınız. <laughs> Telefonun kendi kulaklığı. Bu arada buradan almadıysanız da oradan geliyordur. Bilemiyorum. Hangi ses daha güzel çıktıysa onu kullanıyorum. Şimdi ben bunu değiştireyim. Şu kulaklığı takayım. Bununla bitirelim videoyu. Bakalım ses kalitesi nasıl. Ses. Evet, ses 1 2 3. Arkadaşlar şu an bu mikrofonla konuşuyorum. Kulaklığım Blitzwolf'ün mikrofonuyla konuşuyorum. Ses kalitesi bu şekilde. Ben de şeyden sonra, kayıttan sonra dinleyeceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla kutu açılımı, ürün incelemesi falan istiyorsanız yorumlarda belirtin ve ne alalım, ne inceleyelim bunları da yorumlarda belirtin. Bir videomuzun daha sonuna geldik ve bu arada Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz açıklama kısmında. Hoşça kalın. Yeni bir Çin videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın ve yok ol. Ses. Merhabalar. Ben geldim lan.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Uzun zaman sonra tekrardan bir kutu açılımıyla sizlerle beraberim. Bugün evet, konuşamıyorum ha. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizlerle beraberim. Ama yine zaten de sizlerle beraber olmasam video çekemem. Kayıtta mıyız? Daha doğruyu söyle. Ama ben tam neyi çekeyim.
You stick out of the crowd, baby, it's a no-brainer. It ain't that hard to choose. Him or me, be for real, baby, it's a no-brainer. You got your mind on loose. Go hard and watch the sun.